Box box box. Ben bir süper kahramanım. Box box. Kim o? Gel. Ay kim acaba? Haya süper kahraman. Haya uçuyorum göklerde. Woo. Hoş geldiniz ya.
Of, kapıyı açsana ya.
Siz miydiniz?
Hoş bulduk. Evet. Ya Ece gene mi süper kahramancılık oynuyorsun ya?
Merhaba.
Allah'ım yarabbim ya.
Bir kere ben süper kahramancılık oynamıyorum. Ben gerçek bir süper kahramanım.
Allah'ım yarabbim hangi dünyada yaşıyor bu
Wow.
Ya bir şey
ya? <chuckles>
Oo.
diyeceğim. Bence herhalde süper kahramanlar dünyasında yaşıyor.
Evet. Ya Allah'ım yarabbim gülesim
<laughs>
Ya of, siz dalga geçerseniz geçin ya.
yoktu ya Ece.
Of. Heh.
Nereye gidiyorsun arkadaşım? Hani oyun oynayacaktık beraber ya.
Süper Woman odama gidiyorum. Heh.
Ana bakayım ne yapmış gene odasına.
Bir de o giydiğin kostüm kız değil de erkek olur erkek.
Oh. Ya bakın odamı mavi ve kırmızı rengiyle süsledim.
<chuckles> Çok komik olmuşsun.
Benim rengim mavi kırmızı rengi. Ha, burada da boks yapıyorum işte. Box box. Wow, box.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Neyse Ece hadi gel aşağıda oynayalım ya.
Hayda.
Vallahi ben sıkıldım süper kahramancılıktan ya. Allah'ım yarabbim ya.
Ben hiç sıkılmadım. Bu benim hobim. Senin hobin başka bir şey olabilir ama ben süper kahraman oynamayı seviyorum.
Her gün <chuckles> İyi tamam ev süper kahraman evciliği oynayalım bari de sıkılma.
<chuckles>
Ya Orçun bu Ece var ya süper kahramanlığa takmış ha.
Efendim?
Saf mıdır nedir
He,
<chuckles>
ya?
takmış takmış ya.
Harbiden saf.
Allah'ım yarabbim.
Ben gidiyorum, haberler izleyeceğim.
Heh.
Belki benim yanıma başka bir süper kahraman gelir. Hop hop hop.
Allah. Ya haberleri büyükler seyreder, çocuklar oyun oynar ya, ne haberi ya.
Nereye gittin? Nereye gittin? Ha?
Gel burada haber seyrediyor ya.
Haber izleyeceğim ben.
Oturmuş da ha, tamam oturup seyredelim. Ha, ne olmuş? Ne olmuş haberlerde?
Ne olmuş? Bakayım.
O ne be?
Oo. Ya bence haber açma.
Hı.
Çocuk.
Şuradan Survivor aç.
Aa!
Survivor.
Ana!
Aha. O ne be?
Bir tane adam çocukları kaçırıyormuş.
Ya gerçek değildir bu ya. Hiç olur mu öyle şey? Korkma Orçun korkma.
Yo, benim annemler bana bu şeyin gerçek haber olduğunu söyledi. Sahte şey başka şeyde olur.
Ya
TV 10'da olur.
önce anne ve babanın bence öğrenmesini bekle, öyle bize cevap ver. Ha.
Ya bir şey diyeceğim. Çocukları korkutmak içindir bu ya. Gerçek değildir herhalde. Annelerimiz oyun oynamayalım diye yapıyordur.
Ya Aleyna, Aleyna.
He.
Aleyna merak etme, bu gerçek değil, ben biliyorum ya.
Tamam.
Siz inanmazsanız inanmayın, tamam mı? Anneme de inanmayın, babama da inanmayın, bana da inanmayın. Ben büyüyünce süper kahraman olacağım. Annemle babam gibi güçlü kaslı olacağım ya.
Aynen. Göklerde kartal gibi uçarsın artık.
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Fuuu.
Ece sen evcilik oynamayacaksan biz Orçun'la eve gidelim evcilik oynayalım.
Fuuu.
Sen burada süper kahramancılık oyna.
Evet, bence de gidin. Heh, küstüm size zaten.
Tamam. Bay bay. Ya ne sana küstüm ha? Asap
Ben de.
Gidin.
mıdır nedir ya? Gel evimize gidelim Orçun.
Konuşmayın benimle bir daha.
Bak.
Piş. Piş. Ay şöyle uyuyayım bari. Piş. Ha, piş, ha.
<laughs> Şimdi seni kaçıracağım.
Ha, o ses de ne ya?
Dur bakalım.
Ha?
Küçük çocuk gel benimle.
Ha, o ses ne ya?
Al sana, al sana.
Aa, ne oluyor, ne oluyor? Aa, kucağıma mı aldı beni ha? Bırak beni. Bırak, ne yapıyorsun? Aa, ne oluyor ya?
<laughs> Seni kaçırıyorum.
Ay. Olamaz, ne oluyor? Olamaz. Aa, burası neresi?
Ben küçük çocukları kaçıran kötü bir adamım. Şimdi göreceksin.
Olamaz. Olamaz. Ne oldu? Nereye götürüyor beni? Kilitledi beni buraya. Olamaz.
Seni uzaklara götürüyorum.
Oh.
Seni diğer çocuklarla beraber deneylerimde kullanacağım.
Ha?
<laughs>
Olamaz. Yoksa o haberlerdeki adam değil mi ya? Keşke Ece'ye inansaydım ya. <laughs> Of ya. Ece'ye inansaydım bunlar belki de yaşanmayacaktı. Aa, ay.
Şimdi var ya, seni var ya ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın beni? Aa.
Diğer çocukların yanına koyacağım. <laughs>
Hayır, beni oraya koyma lütfen. Beni oraya koyma. Hayır, olamaz, koyuyor beni. Ha, burası da neresi böyle? Burada neden bu kadar çok çocuk var ya? Olamaz. Hayır.
Ay Superwoman. Superwoman. Ay kapı çalıyor ya. Of sabah sabah kim bu ya?
Ece! Ece kapıyı aç çabuk Ece kapıyı aç.
Superwoman. Ay Aleyna gelmiş.
Ece koş!
Ne oldu?
Ece kapıyı aç çabuk. Ece çok kötü bir şey oldu biliyor musun? Ay var ya, Orçun'un annesi sabahtan beri ağlıyor.
Ne oldu?
Orçun dün geceden beri yokmuş, kaybolmuş.
Siz beni dinlemezseniz tabii kaçırılır. Size gerçek haber demiştim.
Gerçekmiş Ece, biz sana inanmadık ama sen gerçek süper kahraman değilsin ki. Ne yapacağız şimdi? Polisler hep onu arıyormuş. Yavuz arkadaşımız mahvoldu.
Ya saçmalamayın isterseniz. Ben gerçek Superwoman'ım. Orçun'u ve diğer kaçırılan bütün çocukları ben polislerden önce kaçıracağım. Hem de tek başıma.
Kaçıracaksın mı, bulacaksın mı?
Bulacağım.
Ha tamam, bir şey diyeceğim. O zaman ben sana yardım edeyim, tamam mı?
Kaçırdıkları yerden onları kaçıracağım. Kurtaracağım.
Ben sana inanmamıştım ama o zaman ben de sana yardım edeyim.
Heh.
İster misin? Beraber bulalım.
Heh, belki.
Ama çabuk olmalıyız. Baksana Orçun kaç saattir kayıp.
Ben gidiyorum.
Onun başına kötü bir şey gelmiş olabilir. Bir dakika Ece, plan yapmadık.
Superwoman.
Nereye gidiyorsun süper falan? Sanki uçabiliyorsun ya. Dur, normal insan gibi bulalım.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Bence önce...
Bunu unutma.
Oo, tamam unutmam. Bir şey diyeceğim. O zaman ilk Orçun'ların evinden başlayalım ve delil toplayalım. Ne dersin?
Fa olur. Ha.
Tamam. Ya onu nasıl bulacağız ki?
Superwoman.
Acaba bir ipucu var mı ki?
Süperiz.
Ne dersin? İpucu bulabilecek miyiz sence?
Belki buluruz. Belki.
Bakalım.
Superwoman'ın gizli dürbünüyle buluruz.
Ana.
Hop.
Evde kimse yok galiba ama kapı açık. Nereye gidiyorsun?
Puf.
Kapı zaten açık. Ana, Orçun'un odası nerede?
Hmm.
Orçun odası.
Hmm.
Aa, Ece görüyor musun? Yerlerde izler var.
Hmm.
Bunlar ne izi böyle?
Onu ben de görüyorum herhalde. Ayakkabı izi.
Ana! Kötü adam demek ki çamurlu ayakkabılarıyla girmiş içeri.
Ayakkabı izi buraya geliyor. Sonra buradan atlayıp çıkıyor.
Aha. Aa, Orçun'u o şekilde mi kaçırdı acaba?
Ha.
Demek ki ne buldun?
Buldum. Acil benim bir tane köpeğe ihtiyacım var. Köpeği alıp bu ayak izini koklatıp yerini bulabilirim Orçun'un. Ve diğer çocukların da yerini bulabilirim.
O zaman merkeze gidelim. Merkezden hızlıca bir bisikletlerimize mi binsek acaba?
Wow.
Yoksa nasıl gideceğiz merkeze? Koşarak mı gideceğiz?
Ya benim süper hızım var, bilmiyor musun?
Merkezden gidip bir köpek bulalım.
Puf, puf.
Tamam. Allah'ım yarabbim süper hızı varmış. Ya buradaki mahalledeki arkadaşların hiçbirinin köpeği yok muydu ya?
Puf.
Birisinin köpeğini şey alsaydık, ödünç alsaydık.
Ya bence yolda giderken bir tane köpek görebiliriz.
Ha?
Yani burası koskocaman Brookhaven. Hop.
Tamam gel kuçu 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 kuçu. Gel kuçu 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 kuçu.
Kuçu kuçu. Ho ho.
Gel. Gel kuçu kuçu. Aha.
Ho ho. Ho.
Nereden geliyor ses? Gel kuçu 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 kuçu.
Ho ho.
Allah Allah.
Ho ho. Burada yok mu hiç köpek?
Ha. Köpek yok mu?
Süperwoman gücümle bakacağım.
Ya.
Hı.
Bak bakalım bir yerlerde köpek bulabilecek misin?
Hı. Okulun oralarında bir köpek gözüküyor.
Aa, tamam. Allah Allah, acaba doğru söylüyor musun ki?
Hı.
Bakayım bir.
Şöyle bir bakayım. İşte buldum. Sana buldum demiştim.
Buldun mu? Neredesin?
Hem de çok uysal, çok tatlı bir köpek buldum bak.
Heh. Ana çok güzel. Tamam şimdi ne yapacağız?
Şimdi bana inanıyor musun?
Ha?
Onu söyle bakalım.
İnanıyorum.
Heh, şimdi bu tatlış köpeği Orçun evindeki ayakkabıyı koklatacağım.
Tamam inanıyorum hadi.
Gel. Woof woof.
Aa.
Gel gel Superwoman adını.
Ana adını Vuf Vuf mu koydun? Ne koydun bunu? Vuf Vuf mu bunun adı şimdi?
Evet. Onun adı, hayır benim adım Superwoman.
Allah'ım yarabbim ne kadar da tatlıymış.
Onun adı da Super Dog.
Oo süper dog. İyi tamam. Şimdi bu kokluya kokluya Orçun'u mu bulacak yoksa kötü adamı mı bulacak?
Koklaya koklaya kötü adamı bulacak. Yani kötü adam Orçun'u neye hapsetmek istiyorsa oraya gitmiştir ve orada bekliyordur birileri onu bulmasın diye.
Tamam koklatalım bakalım.
Hı.
Hangisini bulursa bulsun.
Haydi bakalım Süper Dog.
Ah.
Kokla bakayım.
Kokla. Kokla. Oo kokluyor.
Vaf, vaf, vaf.
Kokluyor. Koş.
Aha.
Aha.
Takip et.
Allah.
Takip et. Beni takip et.
Takip ediyorum. Tamam.
Köpek Süper Dog'u takip et.
Ediyorum.
Hı, Süper Dog ne kadar hızlı geziyorsun.
Ana çekiştiriyor bizi bu tarafa doğru.
Aynı benim gibi. Süper Dog ve Superwoman. Hı?
Oo Ece. Bak bir şeyler buldu galiba. Yaptı gidiyor. Koş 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 kaçırma sakın.
Vaf, vaf, vaf.
Aha. Ana. Burada ne gördü? Yaklaştık mı sence?
Allah Allah. Bence yaklaşmış olabiliriz. Ay, nereye götürüyorsun bizi Süper Dog?
Ana bu tarafa gidiyor.
Vaf, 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 vaf.
Hastanedeler mi?
Bu araba olabilir mi sence?
Ana. Aa.
Vaf vaf, kokla burayı.
Evet. Baksana.
Kokla bakayım, bu mu?
Vuf vuf. Ay çektirme pelerinimi.
Aha.
Ona ben kaç Robux verdim biliyor musun sen? Ay ay ay.
Allah.
Vuf vuf. Ne?
Burası mı? Ne demek istiyor?
Aleyna.
Hı.
Aleyna kafana çıkacağım çabuk. Vof vof burayı göstermiş olabilir. Heh.
Tamam çık. Çıktın mı?
Ay ay.
Gel çık kafama.
Hop çıktım.
Heh.
Çabuk sen de gel.
Tamam.
Ay burası da ne böyle?
Ben gelirim, sen merak etme.
Hı, vof vof burası mı? Vof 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 vof.
Ana. Buraya giriş yasak zaten.
Galiba burası.
<gasps> Ece. İçeriden sesler geliyor.
Orçun ağlama sesleri geliyor.
<laughs>
Vof vof burası mı? Tamam bekle, hemen şöyle X-ray'li gözlüğümü çıkartayım. Ha.
Aa, senin X-ray'li gözlüğün de mi var?
Bakalım.
Ece içeride ne görüyorsun?
Kimse yok mu, yardım edin.
İçeride kaç çocuk var böyle? 1, 2, 3, 4, 5.
<gasps> İçerideler mi?
Orçun'la beraber 6. Bir de kötü adamla beraber 7 kişiler içeride.
Oo Ece, o zaman gel şuraya kenara, bizi duymadan şurada bir plan yapalım, gel.
Ay Aleyna ne yapalım?
Gel buraya. Buradayım.
Of of sessiz ol.
Gel. Ece, kötü adama karşı elimizde hiçbir şey yok.
Heh. Ne?
Önce gidip elimize silah milah böyle alt edebileceğimiz. Bak şuradaki şey var. İstasyon var, gel gel. Yangın istasyonu. Oradan bir şeyler alabiliriz.
Huu.
Balta falan alalım mı?
Bence de balta falan alalım da yani o adamı karşı koyabilirim.
Yoksa tek başımıza nasıl şey yapacağız o adamı?
Ben Superwoman'ım.
Tamam, ben bulurum.
Unutma.
Tamam Ece. Bak bak, ben burada şey buldum.
Ben şunu alacağım.
Bak bunu alacağım. Tamam mı?
Ha? Onun gözüne sıkacağım. Çünkü Superwoman'lar her zaman bir numaradır. Öyle değil mi Süper Dog'um benim?
Tamam.
Heh, gidiyoruz.
Evet Ece. Yavaş yavaş teker teker kurtarmalıyız, tamam mı? Gizli gizli.
Hı hı.
Bak Ece şöyle yapalım. Sen adamı dışarı çek. Tamam mı? Seni kovalarken birazcık ben de birkaç tane çocuğu kurtarayım. Ne dersin?
Hayır tabii ki tam tersini
Yardım edin la.
Nasıl yapalım?
yapacağız.
Yardım edin.
Ben çekeyim, sen çocukları mı kurtaracaksın?
Evet öyle yapacağız. En iyi şeyi benim yapmam lazım.
Tamam. O zaman adam beni kovalasın, tamam mı? En iyi şey adamın seni kovalaması zaten.
Hı hı.
Şimdi beni yakalarsa ben ne yapacağım?
Hı.
Süper müper değilim.
Hı.
Aha.
Puh!
Yardım edin artık.
Al sana Aleyna ya, acele eder misin lütfen?
Yardım edin. Ha?
Gel kovala beni, gel. Beni kovala. Ah, koş bak buradayım. Buradayım. Aha kovalıyor.
Ay şimdi sizi kurtaracağım Orçun. Olamaz, burada zamanlayıcı bomba var. Çabuk çıkarmam lazım sizi. Orçun, Orçun arkana dön, elimdeki bıçakla ellerini çözeyim. Belki orada bir şey bulursun. Ay, çıktık.
Tamam.
Aa! Ece acele et. Çok kovalıyor bu beni.
Tamam tamam çıkarttım.
Aa!
Çıkarttım. Ha, bir şeyler yapmaya çalış. Al şu elimdekini, elimdekini al.
Tamam, dur dur. Şuradan geçeyim. Geçeyim şuradan.
Ah, aferin Orçun, aferin. Şimdi bana yardım et. Hemen sandalyedekileri kurtaralım.
Ha, biliyorum.
Hemen arkanızdaki çıkıt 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 çıkıt.
Bunları da çıkaralım. Şuranın kapısını da açayım.
Çabuk çabuk çabuk.
Çıkıt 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 çıkıt.
Arkadaşlar durun bekleyin, donduralım.
Açtım.
Belki bir... Ay Orçun burada 30 saniyelik zamanlayıcı bomba var ama daha açılmamış.
Daha açılmamışlar onlar ya. Daha açmamışlar, açılmamışlar.
Arkadaşlar bu arada şimdi arkadaşlar elinizdeki birinin kamerası var mı? Orçun senin yanında her zaman kamera olur.
Var var var, merak etme, var var var.
Hemen şimdi buradan şey almamız lazım ki polislere gösterelim. O ne olmuş buralara ya?
Çekmeye başladım.
Bakar mısınız?
Buraya ne olmuş?
Bir dakika. Burada kaç tane mezar var böyle?
Oo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane mezar var burada. Burada da insanlar var. Sizleri bekleyin, biraz daha çıkartacağız. Buradaki demirler çok daha kalın ve büyük. Sizi böyle çıkartamayız. Orçun bir şey bulmamız lazım.
Allah'ım.
Burada yasaklı girme diyor. Acaba Orçun buraya gel. Acaba bak bu yasaklı girme yazılan yere senle ben sadece ikimiz girelim, tamam mı?
Evet.
İkimiz girelim.
Tamam.
Belki burada bir bıçak falan buluruz. Bakalım ne var burada. Daha çok bu kemik.
Oy.
Orçun. Ah silah.
Olamaz, burada deney yapıyor.
Orçun silah. Orçun silah buldum. Bununla şey yapabiliriz, kurtarabiliriz. Demirleri kırabiliriz. Hemen.
Tamam.
Oradakiler, içeridekiler. Geri çekilin çabuk. Silahla şimdi demirleri patlatacağız. Geri çekilin. Hemen patlatıyoruz. 1, 2, 3. Puf! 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 Haydi gelin, çıkabilirsiniz.
Geçebilirsiniz.
Çıkabilirsiniz. Heh, gelin gelin şu ortadan çıkın.
Bu tarafı da yapman lazım. Bu tarafı da, bu tarafı da.
Puf! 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 Puf!
Tamam.
Aa! Gidemiyormuş, sıkışmış. Ay ay bak bak burası açıldı. Heh, tamam. Tamamdır. Ay ya bu nedir böyle? Bakın bakalım bakalım burada başka bir şey var mı? Ay buradaki şeyi yakalım bakalım.
Hey.
O ne kadar korkunç böyle ya. Ay Orçun, Orçun böyle bir değil.
Harbiden.
Değil. Ah ne oluyor?
Geliyorum. Yardım edin. Kovalıyor hala beni. Yardım edin.
Arkadaşlar 3, 2, 1 saldırın!
Aa!
Gel buraya, gel
Gel buraya,
Superwoman,
buraya. Gel buraya sen, gel
saldırın.
Superwoman, Superwoman, Superwoman,
buraya, kaçma.
Aa!
Superwoman, Superwoman, Superwoman da Superwoman.
Kaçıyor, kaçıyor.
Gel buraya.
Kaçın.
Puf, puf.
Yakalayın. Allah! Ece, Ece onu yakalamamız lazım.
Buraya gel.
Sakın öldürmeyin çünkü şifrelerini biliyor, bombaların şifresini.
Öyle mi? Şimdi durun. Süper. Arkadaşlar. Durun.
Heh, durun.
Superwoman güçlerimle onu böyle uçup yanına gideceğim ve onu bantlayacağım.
Tamam.
Fuu! Çıkı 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 çıkı.
Al sana. Oh. Heh, Ece hemen onu kucağınıza alın çünkü bütün şifreleri biliyor.
Orçun buraya gel çabuk Orçun.
Ölmesin.
Orçun buraya gel çabuk.
Geldim.
Allah Allah
Arkadaşlar çekilin. Çekilin önünden. Orçun kucağına al.
Kaçın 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 dur.
Kucağına al Orçun.
Yakalayın. Orçun sen de ben kucağımıza alalım. Ay kaçalım. Hah.
Çabuk beni takip edin. Hop.
Geliyoruz tamam. Ece. Ece.
Efendim, ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
O dedi ki beni kovalarken dedi ki zamanlayıcı bombalardan daha çok varmış ve şifrelerini bir tek o biliyormuş. O zamanlayıcı bombaları yok etmemiz lazım. Gelin. Koşun koşun koşun.
Şimdi Superwoman'ın çok iyi bir fikri var. Hem de süper bir fikri. İlk öncelikle beni takip edin, takip edin, takip edin.
Evet.
Arkadaşlar buraya sadece Aleyna'nın beni ve Orçun'un girmesi lazım. Kalabalık olmamamız lazım.
Tamam. Herkes beklesin. Bekleyin burada.
Çabuk burada bekleyin.
Yoksa bombadan size bir şey olabilir.
İçeri girin.
Bekleyin. Bekleyin.
Arkadaşlar hemen bekleyin.
Allah.
Şu demirleri soğutup açalım. Ha? Ha? Orçun gel buraya. Adamı içine sok. Sok adamı içine.
Allah'ım.
Tamamdır. Adam kalın olduğu için demirlerden istese de çıkamaz.
Aha.
Şimdi bu bombaları yok etmeli.
Ece, şifreleri nasıl öğreneceğiz? Bu bombalar yok olabilir. Ne yapacağız?
Aa, bir dakika bir dakika. Acaba bu soğuk spreyle şifreyi çözebilir miyiz?
Aha.
Şöyle şöyle bir şeyler yapalım. Ha. Adam bana şunu söyle. Eğer bana bu bombaların şifresini verirsen sen ne istersen yapacağım. Şifreyi söyle bana.
Aa, hayır diyor.
Ah arkadaşlar bombaları çıkartmaya başladı.
Bombalar patlamak üzere.
Patlamak üzere.
Hayır.
Ne yapıyorsun sen?
Hayır.
Yanmaya başladı.
Bombaları patlatıyor. Aa, hayır.
Hayır. Ya adam sen manyak mısın?
Olamaz.
Sen kafesin içinde sıkıştın.
Ana! Ece! Kendini ışınladı gördün mü?
Kaçtı.
Adam ışınlandı. Biz ne olacağız?
Evet ya. Bilmiyorum, buradan çıkmamız lazım yanmadan. Ayrıca lazım.
Yardım edin. Superwoman iş başında.
Aa, Superwoman.
Ha, çabuk saklanın. Ha!
Şey getirelim, itfaiye getirelim, itfaiye, itfaiye getirelim.
Aa, kaçtım ben.
Arkadaşlar yardım edin, itfaiye.
Superwoman her şeyi halledecek. Ha, şöyle söndür söndür yapabilirim.
İtfaiye, yangın çıktı.
Arkadaşlarımı kurtarabilirim.
Geliyor Ece, itfaiye geldi.
Kurtarabilirim.
Ece dışarı bak.
Arkadaşlarımı kurtarabilirim.
İtfaiye geldi. Dışarıda itfaiye var, yardım edin. Ece gel.
Heh, bekle geliyorum.
Aa, geldik geldik geldik.
Ateşi söndürmem lazım.
Söndürün.
Heh.
İtfaiye, aha Efe bak Orçun itfaiye getirdi.
Orçun
Oh be.
Evet getirdim getirdim.
çabuk itfaiyeyi getir. Oh ay ay söndürdüm.
Tamam. Kötü adam az daha bombayı patlatıp bizi yok edecekti değil mi?
Evet.
Aynen.
Aa, peki onu bir daha nasıl bulacağız?
Ay çok yoruldum.
Başka çocuklara zarar vermesini nasıl önleyeceğiz Süper Ece?
Bir şekilde.
X-ray gözü açıldı.
Hı.
Düşün, düşün, düşün.
Ne yapacağız?
Beyninle düşün.
Düşün.
Ya şimdi ya
Başka bir şifre gittiyse onu bulamayız.
Buldum.
bir şey
Buldum
Ne yapacağız?
düşünmek bir şey diyeceğim.
tabii ki.
X-ray'le düşünmenin ne alakası var?
Ay X-ray düşünmesine yarıyor.
Arkadaşlar beynimle düşün.
Ne yapacağız?
Buldum.
Evet.
Eğer arkadaşlar bu bölümün ikincisini istiyorsanız bu videoya 50.000 like atın. Ne bulduğumu Bir sonraki bölümde görün. Hem merak etmiş olursunuz, değil mi Aleyna? <laughs>
Aynen aynen. Hem de bu bölümün ikincisi gelmiş olur.
Ne?
Çok güzel olur.
Evet
Harbiden ya.
Haydi toparlanın.
arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Hoşçakalın.
Bye bye.